Gidiyor mu kalıyor mu aşağı?
Ne abi, çıkacağım abi.
Ha.
Niye, hayırdır inşallah?
Araba çıkacak diyeyim de.
Ha yok abi, işim yok burada. Kamerayı ayarladım abi. Çıkıyorsan çık, bana ne? Beni alakadar etmiyor abi. Evet. Geldik yine naletli yere. Görünmeyen yer.
Lan!
Şimdi burası tehlikeli. Ay topunuzu da bilmem neyinizi de. Şuradan gideyim de. Bakayım Ercan abi ne durumda. Gideyim berbere gideyim ya. Orman kaçkını gibi oldum yemin ediyorum. Parasızlıktan değil, üşeniyorum berbere gitmeye. Eyvallah. Geliyor mu lan?
Kaç dakikalık işim var? Geleyim mi? Bir on dakikaya geliyorum, on dakikaya. Saçını sıfıra vurmuş, kel yapmış, bıyık bırakmış kendisine. Çıkın oğlum. Ya abi yüzde çoğu Suriyeli biliyor musun?
Vallahi.
Aptallar yüzde çoğu Suriyeli, salak salak hareket ediyorlar. Çarpsam sonra ben suçlu olacağım.
Doğru diyorsun.
Ya önüme geçiyor yani, çık şu yoldan yani.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz?
Gerek yok.
He?
Oğlum ayıp lan, terbiyesizlik yapmayın oğlum.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Bir, yani bir çarpsa adam yanlışlıkla vursa anaz babaz ondan
Tamam, bağırmanıza gerek yok. Vursam sonra ben suçlu olacağım, gerek yok.
Abi beni vuracak.
sonra adamın başına bela olacak yani.
E tamam çık ki yoldan, şey yapmıyor.
Çekiyor mu bu abi?
Hı hı.
Hangi TikTok mu?
Ya YouTube'a çekiyor.
Siz nerelisiniz lan? Nerelisiniz?
Ben attım.
He?
Hadi görüşürüz abi.
الكاميرا خليه يشوفني في الكاميرا. عم صور عم صور عم صور عم صور. لا والله طيب.
Allah'ım yarabbim. Suriyeliler işte, biliyorum çünkü tiplerinden tanıyorum yani bunları. Tiplerinden biliyorum yani. Şimdi vursam dövsem suçlu olacağım. Anasından babasından değil, hepsini şey yaparım da. Hadi be oğlum ya. Ne kadar üşengeç çıktınız. Bu kadar zor olamaz arabam abi. Çocukluğumdan beridir hep rallici olmak istemişimdir. Öyle bir hevesim var içerisinde. Umutlar tükendi, bunca dert ile. Salaksın sen, biliyorsun değil mi?
<laughs> Işıkları bozulmuş. Buradan döneyim berbere gideyim. Bugün ben hiç buradan dönemezsem hiç dönemem. Bu yolu da yeni yaptılar. Kısadan kaçıyorum ben genelde buradan. Açılmıyor mu? Açmıyor mu?
Ayakta uyuyorsunuz. Aşağıya bakıyorlar normalde oradaki kulübedeki şeyler. Ama sohbet etmekten şeyi açamıyorlar. Kapıyı açmıyorlar. Şimdi hayret, yolu açmışlar. Gerizekalılar. Buranın kasisinden nefret ediyorum ya. Allah kahretmesin senin gibi kasis. Abi dağ gibi kasis yapmışlar ya. Yok böyle bir şey. Sen de çık git kulaklığını takmış. Kaldırım diye bir şey var. Yoldan gidiyor ya manyak. Ah bak şu insanlar. Sokağa çıktıktan sonra herkesi görebiliyorsun zaten. Film şeridi gibi. Herkes bir dengesiz. Kimin ne yaptığı belli değil. Burası Tokatlar Mahallesi diye geçiyor bizim tabirimizde. Ee, sen şimdi naneyi yemedin mi? Eğer sen var ya. Neyse bir şey demeyeceğim. Burası full Suriyeli kaynıyor. Full. Ya bir zararları yok da ne bileyim ya. Artık semtin eski bir havası yok ya. Mahallenin tadı tuzu kaçtı. Sohbet, muhabbet her şey bitti.
Gelme işte yani ya. Sağ sol. Abi buraya dönmeyecek misin? Dönsene buraya. Dön. Adamlara sağ sol diyorum. Nereye döneceksin diyorum ya bana. Sinyal vermiyor bana. Böyle yapıyor. Böyle yap. <laughs> Mal mısınız oğlum? Allah Allah. La havle ve la ya Rabbi ya. Sizi mi bekleyeceğim bir saat? Umutlar tükendi bunca dert ile savrulur rüzgarda küre Mecnun'un misali yüksek çare. Salak, yemin ederim salak. Elinde telefon. Yol veriyorum geçmiyor. Aptal mahlukat ya bu insanlar. Of of. Senin o bıyıklarını var ya, bıyıklarını. Tutar çekerim yemin ediyorum ha.
Hmm, bıyıklarına bıyıklarına. Manikür yaparım bıyıklarına. Davulcular para sayıyor burada. Bak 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 paralara bak. Ah, ah, vallahi var ya deste deste para sayıyorlar ha. Oho! Biz de açlıktan ölüyorlar diyoruz. Ne açlıktan ölmesi be. Mehmet Akif'i komple gezdik anasını satayım. Bak şu kaldırım şey görüyor musunuz? Logar kapağını. Normalde dümdüz yapmaları lazımken bildiğin kasis gibi dağ yapıyorlar. Yani stajyer, stajyer belediye çalışanı mı alıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Anlamadım ki. Millet altını vursun diye elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Motor şeye, tamircilere sahip çıkıyorlar ya. Başka bir şey değil. Ee, ben en iyisi bir berbere gideyim, bir insan olup geleyim ya.
Tamam ben oradayım. Abin oradayım.
Numara koyarım buraya. Gelirse çıkartırım arabayı. Çok tehlikeli yerde duruyorum ya. Çok. Bu kadar yeter. Bu ne lan? Zırh, kap zırh kaplama yapmış arabaya. Bu kadar yeter. Gidip geleyim ben.